Öyle noktaya geliyor ki kuyruk sokumundaki yaranın içerisinde kurtlar oluşmaya başlıyor. Lavralar oluşmaya başlıyor. Ve bu gerçekten insanlık için çok ayıp olan şeyler, çok hiç bu ülkeye yakışmayan şeyler ama bunlarla çok karşılaşıyoruz. İşte amca evini çok seviyor, evinden çıkmak istemiyor, kendine de bakıyor. Bir çorap giymiş ama kimse çorabını çıkarıp da çorabın altında yaranın ne olduğunu bilmiyor. Sonra bir müdahale ediyorsunuz, bir çorabı çıkarıyorsunuz, ortalığa binlerce, yüzlerce lavra dökülüyor. Ve bu evlere kokudan girilmiyor. Ve psikolojik yaşlılığa ve sosyolojik yaşlılığa maruz kalmış bireylerin de evleri çöp eve dönüşüyor, çöp eve. Hani bazen haberlerde duyarız ya, işte falan yerde bir ev boşaltıldı, üç kamyon eşya çıktı, çöp çıktı. Büyük şehirlerin sıkıntıları yaşlılar üzerinde çok fazla. Ve tekrar ediyorum, asla bizi yönetenlerin bu noktada ciddi manada hiçbir çözüm politikaları yok. Onun için herkes kendi geleceği noktasında bunda ciddi manada katkılar sağlamak zorunda. Bizler ne yapıyoruz? Bizler bu ihtiyaçları bildiğimiz için kendi bünyemizde çözüm bulabildiğimiz kadar, ki bizler sosyal işletmeleriz ama aynı zamanda ticari işletmeleriz de. Bizler ne yapıyoruz? Kendi bünyemizde medikal hizmet dediğimiz hizmetler sağlıyoruz. Çünkü yaşlının hizmetlerini de kategorize etmek lazım. İnsan yaşlanınca neye ihtiyacı var? Tamam, yaşlı tarif ettik ama biz yaşlılara neyi vermek zorundayız? Bir kere yaşları şöyle değerlendirelim. Her insanın iki tane yaşı vardır. Bir gönül yaşı vardır, bir fiziki yaşı vardır. Gönül yaşı asla yaşlanmaz. yüz iki yaşında bir teyze, bir torunu düşünün. Güzel bir elbise almış, evde giymiş, kendini gösteriyor. Teyzenin içinden geçen ne biliyor musunuz? Şundan bir tane de olsa ben giysem. Zaten gönül yaşı olmazsa bir insan hayatta tutamazsınız. Ama gönül yaşının ötesinde bir de onu profile koyduğunuz zaman, masaya yatırdığınız zaman her yaşlının altmış beş yaşından sonra günlük aldığı sıvı ve çıkardığı idrarın takibi gerekiyor. Beslenme sisteminin düzene girmesi gerekiyor. Sık sık beslenecek, sebze ağırlıklı beslenecek, işte efendim onun sindirim sistemi ve dolaşım sisteminin rahat olması için bu tür takiplerin profesyonelce yapılması gerekiyor. Medikal takip dediğimiz yaşa bağlı ciddi manada sıkıntılar başlıyor. Hem dahili sıkıntılar hem nörolojik sıkıntılar. Bunların yerinde takip edilmesi gerekiyor.
Öz bakım dediğimiz süreç, biz öz bakım deyince evlerde genelde toplumda şöyle bir kural var. Bir tane Türkmen Özbek bulalım, evde bizim yaşlımıza baksın. Bakın, öz bakım sağlık sisteminin temelini oluşturuyor. Eğer evde öz bakım derinde görevde yapan insan bir yaşlının günlük vital takiplerini yapamıyorsa, ilaçlarını takip edemiyorsa, aldığı sıvı çıkardığı idrarı takip edemiyorsa, o günkü beslenme sistemini takip edemiyorsa o yaşlının öz bakımını yapmıyor. Sadece, sadece yaşlı yakınlarının bekçiliğini yapıyor. Nasıl bekçiliğini yapıyor? Soruyor, oğlu soruyor. İşte diyor ki, annem diyor bugün yemek yedi mi? Ha yedi diyor. Babam bugün su içti mi? Ha içti diyor. Yani onun orada olmadığı süre içerisinde anne babasını kontrol etmek amacıyla koyduğu bir bekçilik. Öz bakım bu değil. Bakın bundan dolayı çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Bu hatalara düşmeyelim. Çünkü öz bakımın içerisinde sağlık sisteminin temeli vardır. Bir insanın ileri yaşta seksen yaşında yürüyor. Eğer günde ona iki litre su vermezseniz elektrot dengesi bozulduğunda ertesi gün yoğun bakıma gider. Öz bakım bu kadar önemli. Çünkü insanlar bütün canlılar olduğu gibi insanlar da doğduğu noktaya geri geliyorlar. Yani yaşlandıkça aslında çocuklaşıyoruz. Çocukların ne kadar ilgiye, sevgiye, bakıma, desteğe ihtiyacı varsa yaşlıların da öz bakım noktasında o kadar desteklere ihtiyacı var. Yaşlıların bir de en önemli ihtiyaçları o sosyolojik yaşlılıkla mücadele noktasında işte profesyonel destek aldıkları zaman genelde şunlar yapılır. Yaşlı üzerine eğitim almış, daha doğrusu dezavantajlı gruplar dediğimiz çocuklar, engeller, mahkumlar ve yaşlılar gibi böyle birinin desteğiyle yaşaması gereken gruplar var. Bunlarla ilgili eğitim almış meslek elemanları var. Bu meslek elemanları yaşlılarla, hastalarla doğru iletişim kurarlar. Bunun için bir eğitim alırlar. Bizler evimizde bu eğitimi almadığımız için yaşlılarımızla iletişim kurmakta sıkıntı yaşıyoruz. Evimizde bir demans hastası var, bir Alzheimer hastası var veya başka bir hastamız var. Alıyor, makası götürüyor, bir şey kesiyor. Yakını diyor ki anne bunu niye yaptın? Kıyamet koptu. Asla yaşlı eleştirilmez. Yaşlı iletişim kuracaksanız onun tekniklerini bilmek zorundasınız. Yaşlının Hayatında herkesin karakteristik özelliği var ki profesyonel insanlar yaşlılarda sosyal inceleme denilen bir inceleme raporu düzenler ki bu inceleme raporunda bireyin nerede doğduğu, nasıl yaşadığı, hangi şartlarda yaşadığı, hangi evrelerden geçtiği hepsi yazılır. Hayatı boyunca sıcak teması sevmeyen, yanağından makas aldırmayan bir bayanın yanağından makas alırsanız kıyamet kopar. Veyahut da sadece hanımefendi hitabından mutlu olan bir insana teyze derseniz kıyamet kopar. Onun için yaşlılar iletişim kurmak için de bu mesleğin detaylarını bilmek gerekiyor. Biz evlerde yaşlılarımızla iletişim kurmakta sıkıntı yaşıyoruz. Onları eleştiriyoruz, onları ikna etmeye çalışıyoruz, onlara bizim penceremizden bakıyoruz. Biz bunu eğitimde yaptık. Son yirmi yılda eğitimde bu hatayı yaptık ve gençlerimizi kaybettik. Şimdi yaşlılar üzerinde politik olmadığı için yaşlılarımız gerçekten çok profesyonel davranmazsak, ki onlar bizim için çok önemli, onları da çok ciddi manada kaybetmeye başladık. Ve günde İstanbul'da elliye yakın insan kayboluyor arkadaşlar. Niye kayboluyor biliyor musunuz? Demans hastası, ailesi bunun farkında değil. Hastaneye götüremiyor, doktora götüremiyor, profesyonelce takip edemiyor. Sabahleyin güneş doğarken kapıdan çıkıyor. Çıktığı kapıyı unutuyor. Sokakta bir polis görüyor, bir zabıta. Teyze nereye gidiyorsun? Bakırköy'e gidiyorum. Beşiktaş'tan Bakırköy otobüsüne bindiriyor. Hadi Bakırköy'e güle güle. Evinin kapısına çıkıp evini bulamayan bir teyzeyi güvenlik kuvvetleri Bakırköy'e gönderiyor veyahut da başka bir yere gönderiyorlar. Ve çok ciddi sıkıntılar var. Onun için konu çok önemli bir konu. Özellikle bu örnekleri vererek sizi ajite etmek istemiyorum ama bu bizim gelecek hayatımız. Bizler yaşıyorsak bizler yaşlanacağız. Bizim hiçbir şeye garantimiz yok. Yarın ne olacağımızı bilmiyoruz. Anne babamız var, kardeşlerimiz var veyahut da başkaları var. Bizim davranış şekilleri noktasında profesyonelce eğitim almamız şart. Şimdi bu rehabilitasyon hizmetlerini doğru yapmadığınız müddetçe ne olur? Bir demans hastasının ve Alzheimer hastasının veyahut da ciddi manada sıkıntı yaşayan bir bireyin evde tek başında bir bekçiyle bıraktınız. Hastalık yüz kilometre hızla gidiyorsa yüz otuz kilometre hıza çıkarıyoruz. Ama medikal takiplerin yapıldığı, profesyonelce rehabilite edildiği, öz bakımların, beslenmesinin, sıvı takiplerinin profesyonel yapıldığı durumlarda biz bu sefer yaşlının hızını otuz kilometreye indiriyoruz. Bu kadar fark ediyor.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.